ABD'de E2 için iş planı hazırlama süresi nedir? E2 vize kabulünün ardından Türkiye'de bulunan eş ve çocuğumuzu bu vizeden nasıl faydalandırırız diye soruyor. Tabii bu sizin bulacağınız, yapacağınız işe göre değişecek. Dolayısıyla eğer siz bu noktada E2 vizesi adımını atacaksınız, yatırımcı vizesi yapacaksınız, adım atacaksınız, Amerikan Birleşik Devletleri'ne ya da Amerikan konsolosluklarına buradaki planınızı anlatmanız gerekecek. Ve bu planınızda Amerika'daki gelecek 5 yılda şirketin büyüme noktası, istihdam noktası, finansal durumu, çalışması, marketing planları, bunun hepsine değineceğiniz bir iş planına ihtiyaç duyacaksınız. Dolayısıyla bunun için tahmin ediyorum 3-4 günlük ya da bir haftalık bir süreçte hazırlanabilir diye tahmin ediyorum. Tabii eğer siz yatırımcı vizesini alırsanız Türkiye'de bulunan eş ve çocuklarınız için de Amerikan konsolosluğuna randevular alınacaktır. O randevularda kendileri yatırımcı vizesinin sahibinin eşi ve çocuğu olarak görüşmeye gideceklerdir ve kendi eşinin ya da babasının ya da annesinin yatırımcı vizesi olduğunu kanıtladıktan sonra bu vizeyi alabilmesi mümkün olacaktır.